Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, son zamanlarda herkesin gündemini yılbaşı konusu meşgul ederken bize de kamera karşısına geçmek düştü. Yılbaşı demişken bu ismi aslında biz kullanıyoruz. 1 Ocak gününe Noel deniyor. Oğlum şunu da bir değiştirin ya. Değil lan öteki. Hristiyan dininde Allah'ın oğlu olarak tanımlanan Hz. İsa'nın doğum günü kutlamaları gerçekleştiriliyor. Halbuki İslamiyet'te Hz. İsa'nın Allah'ın oğlu olarak kabul edilmediği halde Hristiyanlar için kutsal olan bir günün ülkemizde kutlanılması sizce de garip değil mi? Noel Baba, hindi, pijama, çam ağacı, televizyon programları, oyunlar, kutlama, piyango, tombala, içki, dans, haram. 1 Ocak tarihinin 30 Aralık'la 2 Ocak tarihi arasında bizler için hiçbir farkı yoktur. Gel gelelim İslami kesimin "Ne yaptık kardeşim ya, hindi de mi yemiyor?" diye savunmaya geçtiğini, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kim bir topluluğa benzerse onlardandır sözünü unuttuğunu, bir gün önce yemediği hindi veya kuru yemişi özellikle o gün yediğini açıkça görmekteyiz. Sahi bu kurban bayramında hayvanların katledildiğini söyleyenler hindilerin kesimi söz konusu olduğu zaman neredeler? Ben şimdiye kadar hiçbir hindi etinin fakirlere dağıtıldığını görmedim. Ya siz?
Ne kadar dönsen şimdi hindiye?
140 diyorum.
Amca olmaz. 100. Amca ver 100 ya. Ne olacak?
135 olsun.
100 amca 100.
130 olsun hadi.
Amca 110. 110 daha da çıkmam bak. O hindiye o fazla.
115 hayırlı gör.
Tamam 110. Hadi amca hadi bakalım.
Hayırlı gör.
Allah razı olsun. Kellesini camiye veririm. Derisini Kur'an kursuna. Butları komşuya dağıtırım. Göğsü de biz yeriz ya. <laughs>
Belki de diyeceksiniz, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz kardeşim, amma da büyüttünüz. Dostum, deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder. Senin için asır değişti belki ama ölüm değişmiyor. Firak bekaya kalp olup başkalaşmıyor.
Ya beyler ben şu an çok eğleniyorum. Size de oluyor mu bu?
Hacı, ben de şu an hiç eğlenmediğim kadar eğleniyorum ya. Yani bu oyunu sabahlara kadar oynayabilirim. Bakalım kaç geldi. 46.
Ha, ben de yaşasın. Ben.
Al.
İkinci çinko.
Furkan kardeşim bunu hep sen kazanıyorsun ya.
Çok şanslıyım.
Maşallah maşallah.
Yarın sabah uyandığında pişman olacağın eğlence ve hareketler için sonsuz bir hayatını mahvetmeye değer mi? Zira helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Hadi sen birinci çinko yapmadan Azrail tombala derse. Kim ne derse desin bu ritüelin en absürt kısmı da ondan geriye doğru saymaktır. Bu neyin telaşıdır ya? Yeme içme özgürlüğünü kazandığımız iftar vaktini hiç böyle bir heyecanla bekledik mi?
3, 2, 1.
Beyler ne oldu, girdik mi şimdi?
He, herhalde.
Ha, girdik.
Bu muydu? İyi.
Genelde her yıl böyle oluyor yani.
Çay var mı?
Sizlere şu sahne ne kadar absürt geldiyse durum bizler için de aynen böyle. Çünkü 31 Aralık ile 1 Ocak tarihi arasındaki o saniyeler Hristiyan inancına dahi kutlamayı gerektirecek bir durum taşımazken ayete dayalı olarak 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne bu kadar ihtimamı göstermememiz, gülsek mi ağlasak mı bilemediğimiz trajikomik bir durumdan başka hiçbir şey değil. Trajikomik demişken yılbaşına nasıl girersen bütün yıl öyle geçer hurafesi hala devam ediyor mu ya? Bu olayın ne kadar uydurma olduğunu hemen hemen herkes tecrübelerle yaşamıştır. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz sözünün de ne kadar doğru olduğu tecrübelerle sabittir. Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğum günü kutlanılmasına ses çıkartmayan bazı hocaların da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü olan Mevlid Kandili söz konusu olunca bunlar bidattır, sahabe döneminde böyle bir şey yoktur demesi de işin ayrı bir garip kısmı. Ey bu vatan gençleri! Frenkleri taklide çalışmayınız. Aya Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten sonra hangi akılla onların sefahet ve batıl efkarlarına, fikirlerine ittiba edip emniyet ediyorsunuz? Sana bugün şu ekrana bakmak için gözünü veren Allah'a sonsuz dua etme hakkın varken bütün sene kırmızı giymiş sakallı bir dedeyi bekleme. O gözü verene, o gözle yılbaşı gecesinde dansözleri izleyerek ben seni umursamıyorum diyorsun. 7 Hristiyan ortaklaşa bir kurbana girmeden, Batı ülkeleri ellerinde hurmayla iftar vaktini beklemeden biz de Noel'i kutlamıyoruz.